The Walking Dead hayatımıza gireli on yılı aşkın bir süre oldu. Bu süre zarfında gönülleri fethedip erken bir şekilde diziden ayrılan karakterler de oldu. Nefret edip bir an önce "Oh be gitti" dediğimiz karakterler de. Dizi tarihine kazınmış o unutulmayan pek çok karakter var. Hafızalara kazınan bu isimler keşke şu an bu sahnede olsaydı veya keşke ölmeseydi dediğimiz anlarda aklımıza geliyorlar. Onları tekrar farklı bir şekilde karşımızda görmek istediğimiz anlar olabiliyor. İşte tüm bu karakter ve oyuncuların geri dönüşleri için artık bir umut var. Keşke burada olsaydı dediğimiz o anlar yeni yapım olarak karşımıza çıkacak. Tales of the Walking Dead'de mümkün olabilir. Bu videoda olası bir şekilde karşımıza çıkıp geri dönüşü sağlanabilecek karakterler ve oyuncular hakkında konuşacağız. Tales of the Walking Dead yapımında bilgisi olmayanlara kısa bir not düşelim. Dizi tarihinde iyi veya kötü yer edinmiş karakterlerin geri dönüşü bu yapımda alternatif bir senaryo veya farklı bir şekilde söz konusu olacak. Bu videoda da tekrar geri dönme ihtimali olan karakterler hakkında konuşacağız. The Walking Dead'in ilk sezonunda Frank Darabont yapımcı olarak görev alıyordu. Frank Darabont Yeşil Yol ve Esaretin Bedeli gibi çok önemli yapımlarında yönetmeniydi. The Walking Dead'in ortaya çıkışında bu anlamda müthiş bir faktördü. Hem yapımcı hem de senaryonun gelişiminde önemli bir rolü vardı. Onunla beraber filmlerinde yer alan Jeffrey DeMunn da Dale karakteri olarak Frank Darabont'un sayesinde diziye dahil olmuştu. Dale ilk sezonu itibariyle pek çok kişinin hala hafızalarına yer edinmekte. Ama ne yazık ki onun The Walking Dead'teki ömrü sadece iki sezon oldu. Frank Darabont'un kovulmasının ardından o da daha fazla dizide durmak istemedi veya belki de Frank Darabont'un getirdiği kişi olarak hemen ardından o da A M C tarafından kovuldu. Böylelikle de farklı tarzıyla unutulmayan karakterler arasına giren Dale'in macerası sadece iki sezon sürdü. Dale karakterinin ölümüyle beraber The Walking Dead onsuz uzun zaman geçirdi. Tales of the Walking Dead'te bu karakteri yeniden görmemiz muhtemel. Dale'ı yeniden The Walking Dead'te görmemiz mümkün olabilir. Dale karakterinin çizgi romanda olması gerektiği gibi ölmesi için Tales of the Walking Dead'te yeniden canlandırılması mümkün. Çünkü onun ölümü çizgi romandan biraz farklıydı. Onun erken ölümü yeniden gündeme gelip Tales of the Walking Dead'te alternatif senaryo olarak değerlendirilebilir. Olması gerektiğinden çok daha erken ölen bir diğer isim Andrea. Laurie Holden bu karakteri canlandıran isimdi. The Walking Dead çizgi romanında çok önemli bir isimdi ve Rick'le beraberlerdi. Bu karakter Fısıldayanlar Savaşı'na kadar sağ kalması gerekiyordu. Fakat malumunuz çok erken bir şekilde diziye veda etmişti. Dizide ise Lori'nin ölümünün ardından onun yerini alan kişi Michonne oldu. Pek çok kişi Laurie Holden'ın oyunculuğunu beğenmemiş ve Andrea karakterini ısınamamış olabilir. Bu yüzden de ölümünün çok da umursamıyor olabilirler. Fakat Andrea çizgi romanda önemli bir karakterdi ve onun ölümü umurumuzda olmasa bile çok erken bir şekilde gerçekleşti. Bu yüzden bu karakteri yeniden Tales of the Walking Dead yapımında görebiliriz. Hala aramızda olmasını istediğimiz ve ölümü erken bir şekilde gerçekleşen bir diğer isim şüphesiz Carl olacaktır. Carl karakterinin ölümü Showrunner yazarları tarafından gerçekleşti ve onun ölümü çizgi romandan çok bağımsız bir şekilde gerçekleşmişti. Erken bir şekilde öldü ve birçok The Walking Dead hayranı onun ölümünün ardından çok üzülerek diziye veda etti. Gerçekten de o günlere baktığımızda Carl'ın ölümü büyük bir şoktu ve pek çok kişi önemli ana karakterlerin ölmesine sıkıldığı için Carl'ın ölümüne büyük tepki göstermişlerdi. Çizgi romanın sonuna kadar yaşadığını, evlendiğini ve bir kızı olduğunu ve hala o göz bandını taktığını bilsek de dizideki kaderi bu şekilde gerçekleşmedi. Rick'in hikayesinin de ötesine gidip çizgi romanı onun hikayesiyle bitirmemize rağmen ne yazık ki The Walking Dead'de çoktan kurban edilmişti. Onun erken ölümü işte tam da bu yüzden Tales of The Walking Dead'de gösterimi için çok uygun. Dizi tarihi için, çizgi roman için çok ama çok önemli bir karakterin geri dönüşü bana kalırsa. Diğer tüm karakterlerden de önemli olacaktır. Bu karakterin diziden ayrılış şekli Carl'ı canlandıran oyuncu Chandler Riggs kadar babasını çok kızdırmıştı. Hatta o dönemler on sekiz yaşına girecek olan Chandler'ın iki hafta önce Scott Gimple tarafından kovulması her yerde haber konusu olmuştu. Üniversiteye gidecekti ve ev satın almak üzereydi ve yaşadığı bu durum hayranları tarafından çok büyük tepkiyle karşılanmıştı. Onun yaşadığı tüm bu olumsuzluklara rağmen Scott Gimple veya A M C ile arasındaki durumun şu anda ne olduğunu, yani Chandler ve babasının A M C'ye karşı hislerini bilmiyoruz. Ama bu karakter Tales of the Walking Dead için gerçekten de çok önemli bir isim. Onun geri dönüş olması gerektiğini düşünenlerdenim. Diziden ayrılmak zorunda kalan, yani kovulan kişilerin aksine kendi isteğiyle bu şovdan ayrılmak isteyen karakterler de var. Mesela bu kişilerin arasında Lauren Cohan geliyor. Her ne kadar şimdilerde diziye geri dönüş yapmış olsa da Maggie karakterini canlandıran bu isim bir dönem farklı bir şovda başrol olarak çalışmak için Walking Dead'e ara vermişti. Onun gibi önemli bir isim daha var. Bu kişi ise Jesus. Jesus karakteri olarak karşımıza çıkan Tom Payne diziye ara vermek yerine tamamen çıkmayı tercih etti. Jesus karakteri dizide ben dahil olmak üzere pek çok kişinin sevdiği isimlerin başına geliyordu. Fakat çizgi romandaki karakteriyle dizideki karakteri arasında dağlar kadar fark vardı. Tom Payne de çizgi roman hayranları kadar rahatsız olmuştu. Onun içinde bulunduğu bu hayal kırıklığı farklı adımlar attırmak zorunda bırakmıştı. Çünkü bir türlü onun olması gereken potansiyelde karakter olmasına müsaade edilmemişti. O da doğal olarak karakterini tam olarak hissedemiyordu ve bu durumdan şikayetçiydi. O da bu yüzden ayrılmaya karar verdi ve farklı bir projede çalışmaya başladı. Lauren Cohan'ın aksine o çok başarılı oldu. iki bin on dokuz yılından bu yana Prodigal Son isimli dizide başrol olarak çalışıyor. Diziden ayrılışı, karakterine verilen önem çizgi romandan daha bağımsız bir şekilde olması onu A M C'ye karşı kızgın bir kişi haline getirmiş olsa da Tales of the Walking Dead'de Jesus karakterini yeniden görmek isterdim. Tıpkı diğer karakterler gibi onun da çizgi romana daha yakın bir şekilde alternatif senaryo olarak Tales of the Walking Dead'de geri dönüşünü izlemek güzel bir keyif olurdu. Peki Tales of the Walking Dead'de başka hangi karakterler geri dönüş sağlayabilir? Mesela bu isimlerin arasında Lindsay Register isimli oyuncunun canlandırmış olduğu eski Kurtarıcılardan Laura'yı dahil edebiliriz. Beta tarafından öldürülmesine kadar aslına baktığımızda sevmeye başladığımız karakterlerden biriydi. Eski zamanlarda kurtarıcı olmasına rağmen Negan'ın hücreye atılmasıyla birlikte iyi bir insan olmuştu ve grubumuz için faydalı isimdi. Ayrıca da ben dahil pek çok kişinin onu sevdiğini düşünüyorum. Bir gün geri dönebilecek karakterler arasında onu da görmekten mutluluk duyabiliriz. Her ne kadar bu videoda konuştuğumuz isimler The Walking Dead'ten erken bir şekilde veda eden veya olması gerektiği karakterden uzak olduğu için küstürülen kişiler olsa da listeye son olarak dahil etmek istediğim bir önemli bir isim daha var. Bu kişi ise Fear The Walking Dead'in ana karakterlerinden Madison. Kim Dickens'ın canlandırdığı Madison karakteri çıkan yangın yüzünden ölerek diziye veda etse de henüz onun cesedine dair herhangi bir şey bulamadık. Herhangi bir şekilde vücudunu gösterdikleri bir sahnede yok. Bu duruma baktığımızda yapımcı ve yazarların onu öldürmeye karar verip daha sonrasında da fikirlerinden vazgeçip ne olursa olsun bir açık kapı bırakmak istemiş olabilirler. Onun bir şekilde aslında ölmeyip yaralı bir şekilde kurtulup bir gün diziye geri döneceğine dair planlama yapmaları için yangın sahnesi bilerek konmuş gibi bir algı yaratılsa da bu durum Kim Dickens'ın kovulduğu gerçeğini değiştirmiyor. Zaten o da yapmış olduğu röportajlarda içinde bulunduğu bu hayal kırıklığını tarif etmişti. Onun gidişinin ardından da diziye Morgan ve Dwight gibi çok önemli ana karakterler dahil edildi. Hala ben dahil pek çok kişinin altıncı sezonun sonuna doğru geri döneceğini düşünsek de onun bu geri dönüşü Fear the Walking Dead'de olmazsa bir şekilde Tales of the Walking Dead'de olacağını söyleyebilirim. Çünkü bu evrende hala unutulmayan, erken bir şekilde öldüğünü düşündüğümüz bu karakteri seven hayranlarını A M C göz ardı etmeyecektir. Tıpkı diğer karakterlerde olduğu gibi en azından ölmüşse de Tales of the Walking Dead serisinde onu da görmeyi ümit ediyorum. A M C yeni projesi Tales of the Walking Dead'le beraber geri dönmesi muhtemel. Tadını damakta bırakmış, erkenden öldürülen karakterlerimiz bu şekilde. Umarım saydığımız bu isimleri en azından bu yapımla beraber yeniden görme şansımız olur. Peki sizlerin yeniden görmek istediği karakterler kimler? Umuyorum ki bu isimler arasında Rick'e yer vermezsiniz. Bir sonraki videoyu kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.